Yoluna gücü yetenlerin hac etmesi, Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Görüyor musun? Burası senin ilk ibadet evin. Alemlere rahmet ve hidayet kaynağı. Burası Kabe. Burası senin kutsal yolculuğunun varış noktası. Günde beş vakit namaz kılarken uzaktan yöneldiğin Allah'ın evi. Burası senin kutsal yolculuğunun varış noktası. Zilhicce ayının dokuzuncu günü olan Arefe gününde Arafat'ta vakfeye durmak, sonra da Kabe'yi tavaf etmek. İhram içinde Kabe'nin şahsında Allah'a yönelmek, ona bağlılığını, itaatini ve sonsuz şükrünü arz etmek. İşte bu senin hac görevin. Müslümanların manevi yönlerini güçlendiren, onlara birlik ve beraberlik şuuru aşılayan, şeref ve sorumluluklarını arttıran, ümmet olarak hep birlikte hareket edebilme kabiliyeti kazandıran ibadet olan hac, bereketli bir buluşmadır. Haccın mübarek ikliminde ırkları, dilleri, renkleri, adetleri farklı ama dinleri aynı olan Müslümanlar, sevgi, bilgi, görgü, tecrübe ve kültür alışverişinde bulunma, birbirlerinden haberdar olma fırsatı yakalar. Peygamber Efendimiz, nefsinin isteklerini ve şehveti terk edip, günah ve kötülüklerden uzak durarak haccını tamamlayan kişinin, annesinden doğduğu gün gibi tertemiz olacağını müjdeler. Onun ifadesiyle Allah tarafından kabul edilmiş bir haccın mükafatı cennettir.